Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Ya Anita bu havalar falan ne ya? <laughs> İlk seninle açtım ha video açılışını. Şuna bak. Süper kahraman gibi döndü dı dıt diye geliyorsun ya.
Zoruna mı gitti?
<clears throat> Yok canım, niye zoruma gitsin ya? Öyle hani bir kahraman gibi gelince yok. Estağfurullah canım. Herkesin kahramanlığı kendine yani. Benim de kendime göre bir kahramanlığım var. Senin de olabilir yani.
Ha şöyle adam o.
Yani Nita valla adam ol falan, bak seni getirdiğime pişman oldum ya. Her neyse biz konumuza geçelim. Bugün karakter çıkartmaya geldik. Tatlı konuşalım, tatlı böyle karakter çıkartma oynayalım, olur mu? Sen bir tane taktik gönder, hemen başlayalım. Gıcık Nita.
Duydum.
Evet, Babi Oyunda hesabında olmayan Sandy için ilk taktiğimiz geliyor arkadaşlar. Kerem Kaya ne demiş? Abi El Primo'yu al, savaş topuna gir diyor, 3 tane kill al. Hiç gol atma diyor. Çık sonra en düşük kupalı karakterine çift hesaplaşmaya gir ve ikinci olun diyor. 2 tane mega kutu, bir tane büyük kutu aç diyor. Hadi bakalım deneyelim. Hemen gidelim boksörümüzü alalım arkadaşlar. El Primo'cum neredesin? Gel bakalım kardeşim. Aşağılardaydı. Evet buradaymış. Gümüş gümüş dursun ama şunlara bir bakalım hacı. Suplex diyor, gökkuşağı diyor. Bunu seçelim. Çünkü vurması gerekiyor. Meteor yok, bu değil bu. Alev alan hangisiydi bu? Ha tamam, alevli atlayış. Bunu da seçelim arkadaşlar. Oha çok iyi olduk lan. Oğlum var ya 3 kişi çok rahat alırız biz. Savaş topumuz neredeymiş? Gel bakalım. Go go go. Evet arkadaşlar, El Primo ile şimdi 3 tane kill alacağız. Gol atmayacağız. Ama biz atabiliriz yani. Ben atmayacağım sonuçta ama biz yeneceğiz. Hemen şurada ilk killimizi alacağız. Oğlum alevim nerede? Birincisini aldım. Oha ilk killimiz oldu. Oğlum çok az enerjim kaldı lan. Atma lan gol. Atma oğlum, daha 2 kill alacağım. Ne yapıyorsun? Ama hemen boş kaleye attın ya. Oğlum biraz top çevirseydin ya. Çok ayıp oldu şimdi. Arkadaşlar boş kaleye gol atmayı seven arkadaşlarınızı yorumlara etiketleyin, tamam mı? Ben de şu arada bir kişi de aldım. 2 kişi oldu. Oğlum üçüncüyü de almam lazım. Sakın gol atmayın. Gel lan gel gel. Sen güzelsin. Aha üçüncüyü de aldım. Tamam şimdi atabilirsin. Atla at hadi at. Atsana oğlum. Lan sana niye vuruyor? Oğlum. Lan oğlum atacağın zaman da atmadın, atmayacağın zaman da gol attın ya. Böyle bir saçmalık var mı ya? Kaleye gelin kaleye. Ben 3 kişi mi aldım Allah? Abi. Aduket. Dur lan dur dur. Almayayım. Arkadaşlar 3'ten fazla almamam lazım. Vurmayın vurmayın, onu da vurmayın. Kalsın lan orada. <laughs> Sen bizim kaleye gol kardeş. Biz geliyoruz. Gol atıp geleceğiz hemen. Allah kale boş. Allah kale boş. Allah ne oluyor lan? Oğlum. Aman ölme. <laughs> Üstten yıldız gücü attım. Aa kardeşim benim attı benim ya. Oh be arkadaşlar ilk denememizde 3 tane kilimizi aldık. Oo bir de yıldız oyuncu olmuşum. Oğlum çok efsaneyim lan. Güzel. Görevin ikinci kısmı için en düşük kupalı karakterimizi seçmemiz lazım arkadaşlar. Hesaplaşmaya girip ikinci olmamız gerekiyor. Squeak herhalde bizimki. Hemen alalım Squeak kardeşimi. Bu da vıcık vıcık çok ses çıkartıyor bu da ya. Ama olsun arkadaşlar, oynaması çok eğlenceli. Şuradan hemen hesaplaşmaya açalım. Çifti seçeceğiz. Ne de bakalım hesaplaşmaya gel kardeşim. Tamamdır, başla. Evet çift hesaplaşmada. Ana ilkinde çift hesaplaşma dedim lan, normalde diyemiyordum. Çift hesaplaşma. Ha söyleyebiliyorum lan artık. <laughs> Arkadaşlar konuşmayı öğrendim. Gel kanka, ismin neymiş? Lolbit. O nasıl bir isim lan? Gel oğlum şunları alalım. Allah ben aldım kaçıyor. Ben aldım, sen de kaçsana oğlum lan, kaçamadı adam. Adam kaçamadı, beni sıkıştıracak bunlar. Abo tek kaldım oğlum, ikinci olmamız lazım. Daha yeni başladık oyuna ya. Gelmeyin lan yanıma.
Bak bir de oraya saklandı. Görmüyorum sanki. Allah. Adam ultisini bekliyormuş. Anam öldük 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 lan, çıksana lan. Çok az enerjim kaldı. Aa, vallahi çıktı. Oh be kardeşim, saldır saldır. Az kala ölüyordum lan. Bunlar oyun başlar başlamaz bize niye kafayı taktı oğlum ya? Al yükleri al. Kardeşim benim. Gel lan şunlara saldırak, gıcık oldum lan. Gel gel gel. Bak bir de zıplayarak geliyor. Bir de zıplayarak geliyor. Ortam sen de oradan ateş etsene oğlum. Şuraya ultimi atayım bari, ultimi. Çok iyi yere attım. Saldır. Kardeşim sen de arkadan saldır. Vallahi alacağız. Bunları da alacağız. Vallahi aldık. Oh be. Oğlum aha, benim arkadaş da öldü. Aha 2 kişi kaldı. Hemen ölmem lazım. Hemen oğlum 8 tane yüküm var ya. Geliyor. Beni öldürür müsünüz? Lütfen beni öldürün. Kutu açacağım. Gel gel. Gel kardeşim ateş et. Ha birazcık da şurama. Biraz, oğlum hızlı ateş etsene. Ha kardeşim birazcık da şurama. Ha öldük la, vallahi güzel oldu. Aha benim ortak nerede? Niye çıktı la bu? Niye çıktın oğlum? Oğlum öl la. Bak sakın öldüreyim deme onları. Vurursan oğlum. Lan kızım bu bombayı yanlış yere attın. Lan benim ortak şimdi öldürecek. Aha birisini öldürdü. Ana hepsini öldürdü ya la. Yuh. Oğlum ikinci olacaktık, biz birinci olduk ya. Adama da bir şey diyemiyorum, arasını iyi oynadı vallahi. Vallahi kardeşim saygıyı hak ettiğin için senin için iki tane mega bir tane büyük kutumuzu açalım vallahi. İkinci olamadık ama birinci olduk sonuçta arkadaşlar ya, ne fark ediyor ki değil mi? Evet kupa yolunda bir tane megamız varmış arkadaşlar. Burada daha yeni gördüm, 13.000 kupa olmuşum lan. Bayağı hızlı ilerliyorum. <laughs> Çaktırmayın arkadaşlar, yavaş ilerliyoruz da. Allah ondan da bir şey çıkmadı ya. Hemen ikinci mega kutumuz neredeydi? Şurada olması lazım. Allah'ım buralarda mega kutular vardı ya. 4-5 tane olması lazım. Bak karakter çıkartmaya başlayacağız şimdi 50 tane. Aa büyük kutuymuş. Şunu da açalım. Hop. Büyük kutudan da bir şey gelmedi. Bir tane megamız kaldı arkadaşlar. Bakalım şurada var mıydı? Bunu açmışız. Aha burada var. Haydi oğlum. Haydi karakter mi geliyor? Karakter mi geliyor? Hiçbir şey gelmedi. Ulan var ya ikinci olsak belki gelirdi ya. Lan hep senin yüzünden Squeak ya. Neyse yeni başladık. Gönder bir taktik daha gelsin bakayım. Pro Kral kardeşim ne demiş? Abi Griff'le 8 yük al. 3 kill kes. İçerik üreticisine 3 kez sen diye yaz. Profiline 3 kez sen diye tıkla. Karakterlerden 3 kez sen diye tıkla. 5 büyük kutu aç. Oğlum kutuyu da bari 3 tane açsaydık ya. Neyse deneyelim arkadaşlar. Ama bende Griff yok la. Şey yapalım o zaman arkadaşlar. Demokraside çare tükenmez. Ben nerede lan bazlama? Doğuştan kötü bazlamayı ben çıkartmamıştım buradan. Aha geliyor karakterim. Oğlum karakteri çıkartma taktiğinde bak karakteri çıktı ha. Yeni kostüm. Doğuştan kötü baz. Ama bu kostüm ya sayılmaz değil mi arkadaşlar? Onun için şuradan hemen nerede bazımız? Bunu alalım. Bununla yapalım ya. Ne yapalım? Grif yok. Grif olsaydı grifle yapacaktım kardeşim. Başlayalım. Yalnız var ya grif olsaydı ben 3 tane kill alırdım da bununla var ya almak çok zor ya. Ben niye bunu seçtim lan? Neyse keşke uzun atışlı bir şey seçseydim ya. Hemen şuradan arkadaşlar yüklerimizi toplamaya başlayalım hızlı bir şekilde. Gel kardeşim ama bu yükleri güzel kırıyor. Hop birinci yükümüzü aldık. Kaldı 7 tane. Aa şurada 2 tane varmış. Oğlum gelme. Gelme kardeşim lütfen. Ben alacağım vallahi ben ama gelme diyorum bak sana saldırırım ha. 3 tane aldım. Şunu da alayım, dur dur geliyorum ben size. Gel gel. Gel lan sen oğlum ben sana gelme diyorum. Sen niye geliyorsun lan benim yanıma? He Esma kardeşim. Esma değilmiş İsma'ymış. Ha seni de aldık. Oldu mu şimdi 4 tane yükümüzde bir tane kirimiz gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Başarılı. Şu ultiyi de çok güzel yere atmam lazım.
Hemen şurada oğlum birbirinizi vurmayın lan, dur lan acele etmeyin, bir saniye geleceğim ben yanınıza. Şunu da alalım arkadaşlar. Beşinciyi de aldık. Nereye kaçıyorsun ya? Ya nereye kaçıyorsun? Uzaklaşma. Aha şu aradan çıkacak arkadaşlar. Hop! Ultiyi var ya, yanına çektim lan. Çok iyi oldu. 2 tane kill, 6 tane yük arkadaşlar. Süper oldu. Kardeşim siz birbirinizi öldürün. Beni hiç zorlamayın. Aha şurada 2 tane de yük var. Oo! Şunları da alırsam 8 ediyor. Süper oldu lan. Siz de birbirinizi vurun lan. Hiç uğraştırmayın beni. Ben şunun arkasından gideyim. 9 tane yükü varmış. Gel bakalım, gel bakalım. Allah ben de sana atarım ultiyi. Hop! Kaçtı lan. Lan! Az kala kaçıyordu arkadaşlar. <laughs> 3 tane kill, 8 tane yük aldım. Aferin lan bazlama, helal olsun lan. Oğlum köpeği nereye attın? Lan az kala düşürecektin ya.
Abi beni bunun elinden kurtarın.
Şimdi geldik en eğlenceli yere arkadaşlar. 5 tane büyük kutu açacağım ama ondan önce ne yapacaktık? Hemen içerik üreticisi nerede kardeşim? Buraya gelelim. Kodu gir. Buraya sen yazıyoruz arkadaşlar 3 kere. Bir kere yazdık zaten, gir diyelim. Bu da ikincisi, bu da üçüncüsü. Tamamdır, hemen buradan çıkıyoruz. Şimdi profil kısmından arkadaşlar Sandy'yi bulup 3 kere tıklayacağız. Neredesin Sandy'ciğim? Zaten 3-4 tane karakterim var. 1, 2, 3. Ulan Sandy diye yanlış yere tıklayacağım sandım ha. Tamam, buradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi de kendisine tıklayacağız. Neredesin Sandy'ciğim? Bugün çok tıkladık ama kusura bakma. Sandy, Sandy, Sandy en aşağıda. Oğlum çıkartacağım lan seni bugün. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi gidelim 5 tane büyük kutu açalım. Yani affedersin ama taktikte gerçeği 3 tane yaptırıyor. Neden 5 tane kutu açtırıyorsun ya? Neyse en azından büyük kutularımız var arkadaşlar. Şu birincisi. Bundan bir şey çıkmadı. Şu ikincisi geliyor mu? Haydi bakalım, bundan da gelmedi bir şey. Şunu da açalım. O. Ha, savaş kutusu. Oğlum savaş kutusu niye verdi lan bu? Lan neyse arada kaynadı gitti. Haydi bakalım geliyor üçüncü kutumuz. Hop. Lan bundan da bir şey yazmadı ya. Şu altınlarımızı alalım arkadaşlar. Savaş kutusu gözüme batıyor. Bunu da açayım. Bundan da bir şey çıkmadı zaten. Kaldı. Şunu da alalım hemen. Bundan vermedi kutu. Neyse büyük kutumuz geçsin. Haydi bakalım. Lan bundan da bir şey çıkmadı. Bir tane kaldı ya. Oğlum 5 tane büyük kutu açtık ama yaptığınız çok ayıp. Geliyor geliyor. Bu sefer geliyor, içime doğdu. İçime doğdu. Boş doğmuş içime. Ulan bazlama hep senin suçun ya. Lan bazlama geldi geliyor. Babi oyunda hesabına karakter çıkmıyor. Çok sinirliyim şu anda. Neyse bir tane de sen gönder la karakter çıkartma taktiği hadi. Kral Ninja kardeşim ne demiş? En yeni çıkan karakterinle çift hesaplaşmaya gir. Sürekli dans et, hiç kimseyi kesme. 1 mega 2 büyük kutu aç abi, beni hiç almadın, ne olur beni al. Ne yapayım, dans mı edeyim? Hı? Oğlum bir de çift hesaplaşma demiştin ya. Bana en yeni hangi karakter çıkmıştı? Mortis çıkmıştı herhalde. Mortis'le hiç oynamamışım ki, şuna bak. Evet Mortis arkadaşlar. Şapkalıyı mı alsam şapkasız mı alsam? Ama ikisi de aynı ya, ne yapacağım, dans edeceğim bir de. <laughs> Oğlum Mortis'le nasıl dans edeyim lan arkadaş, nasıl bir görev veriyorsunuz ya? Ben direkt kutular açsam olmaz mıydı? Neyse şuraya geçeyim de başlayayım bari dansıma. Evet Mortis dansına hoş geldiniz.
Hay. Oğlum lan çok eğlenceli. Ana benim orta öldürmüşler. Lan oğlum ben burada 2 dakika dans ediyordum ama yaptığını çok ayıp lan. Ben dans ediyorum ama gelip bana ateş etmeyin. Ben burada dans için, sanat için burada dans ediyordum ya. Hiç oldu mu bu? Ne güzel de kendimi kaptırdıydım ya. Kardeşim sen de var ya Noemi, kulaklarımı çok çınlattın farkındayım ama ne yapayım oğlum ya, göre böyleydi, yapacak bir şey yok. Aferin Mortis, güzel dans ediyorsun arkadaşlar. Mortis'in dansını beğenenler videoyu beğenmeyi unutmasın ama güldük eğlendik, artık kutu açımına geldik. Şuradan büyük kutumuzu açalım hemen. 2 tane büyük kutu açacaktık, bir tane mega kutu açacaktık. Unutmam, hiç kusura bakmayın. Hemen şu savaşı da hadi bunları arada kaynatıyorum arkadaşlar. Sizin için ha onlar da. Şunu da alalım. Büyük kutuyu açalım arkadaşlar. İkinci büyük kutumuz. Aa, bir yazdı. Lan bir yazdı. Karakter büyük kutudan karakter mi gel? Deme la. Deme la, yıldız gücü diyor ya. La olsun tamam hadi o da. La çok sevindiydim ama ya. Mortis o kadar dans etti diye karakter gelecek sandım. Hadi bakalım mega kutu. Mega kutudan hiçbir şey çıkmadı. Ulan Mortis vallahi boşuna dans ettin. Yemin ediyorum boşuna uğraştık ya. Ulan vallahi çok sinirlendim. Videoyu şurada kapatırdım ama senin şu güzel gözlerin hatırına bak, bir de dilin töbe töbe. Senin hatırın için hadi bir tane de sen gönder la karakter taktiği. Hadi sen gönder. Hadi bir tane daha yapak hadi. Son taktiğimiz kimden gelmiş? Tuncay Huduyev. Abi Sandy ile deneme mağarasına gir. Büyük robotu öldür. Ortaya gelip çık. Sonra Edgar'la birinci ol. 3 büyük kutu 5 mega kutu aç. Tuncay kardeşim Azerbaycan'a selamlar. Hepinizin kafamızın üstünde yeri var da. Oğlum orada mega kutular bedava mı satıyorlar ya? Sinirlenmeyeceğim. Başlayalım. Ulan ya bugün Sandy'yi çıkartmak için elimizden gelen her şeyi yaptık artık, çıkmazsa da çıkmasın ya. Gelmesin istemiyorum. Küstüm vallahi Sandy'ye ya. Gel lan sümüklü. Şuna bak, şunu çıkartmak için uğraşıyoruz arkadaşlar ya. Bir de gideceğiz şimdi büyük robot öldüreceğiz. İnşallah vurduğu şeyler biraz fazla enerji götürüyordur ya. Ben vallahi senden de hiç beklemiyorum böyle götüreceğini ama. Vallahi deneyeceğiz artık arkadaşlar. Şuna bak, tembel tembel gidiyor ya. Bakalım bir. Abo saniye başına 2760 hasar mı? Oğlum bu bitmez lan böyle. Dur lan ben bir hemen fıtı fıtı yapayım. Fıtı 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 fıtı. Bitmiyor lan. Öl oğlum. Ölsene.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar, karakter çıkartma taktiklerimiz devam ediyor. Yaklaşık 2000 yıl geçti. Benim sesime ne oldu lan? Birazcık <laughs> yaşlandık herhalde. Bir ayağımıza çukurda ne yapalım olsun. Ama hala canavarı öldürmeye çalışıyoruz. Bu arada ben hangi karakteri çıkartacağımı da unuttum. Karakterlerin hepsi değişti zaten. Öl be robot öl. Oğlum saçım sakalım beyazladı. Yeter artık lan. Vallahi ölsene lan. Allah'ım nasıl bir karakter çıkartma taktiği ya. Lütfen ama yaptığın çok ayıp. Gerçekten kardeşim kim verdiğini bile unuttum karakter çıkartma taktiğini. Hakikaten lan kim vermişti? Dur bir bakayım oğlum, daha ne yapacağımızı unuttum. Yemin ediyorum arkadaşlar bir saattir şu robotu öldürmeye çalışıyorum ya. Sen de ne kadar tembelsin, vurdun. Zaten çıkma la, git la, bana gelme zaten ya. Arkadaş Edgar'la birinci olacaktık. Oh be. En azından taktik adam akıllı devam ediyor arkadaşlar. Edgar'cımla da hemen birinci olalım. Ondan sonra 5 tane mega kutuydu. Onları da açalım. Karakter de çıkarsa çıkar, çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Hemen deneyelim, başlayalım.
Yalnız Edgar da var ya, tam tek hesaplaşma için doğmuş arkadaşlar. Tek hesaplaşmada Edgar yoksa oyunda kesin birinci oluyorsun ya. Çok kolay oluyor. Çünkü zıplıyorsun, hopluyorsun, gidiyorsun. Hemen birazcık şuralardan yük toplayalım hızlıca. Gel bakalım birinci yükümüzü alalım. Hop bu cepte. Oo, burası yük cenneti arkadaşlar. Hemen şuradan ikinciyi de alalım. Oğlum birbirinizi vurun lan. Vurun lan, hepiniz birbirinizi öldürün. Aha şunu da almam lazım. Hiç kusura bakma kardeşim. Bunu da alırım. Gelirim seni de parçalarım. Sen nereye geliyorsun acaba? Bıdık bıdık yavaş yavaş geliyorsun yanıma. Oo, 4 tane yükü var. Oğlum yükümü bırakmam. Vallahi lan öleceğim. Vallahi öleceğim. Allah az kala ölüyordum lan. <laughs> Çok iyi oldu. Şuraya atlayalım. Şurada da birazcık Michael Jackson dans yapalım. En azından denedik. Şuraya biri mi saklandı lan? Gördüm vallahi. Oh vallahi saklanmış. Nereye geçiyorsun? Dur bakayım. Hop aldık. Bunu da aldık. Yüklerimizi aldık. 3 kişi kaldı. Aha. Ben birinci olurum arkadaşlar bunda. Gel lan gel, şunu doldurayım hızlıca doldurayım. Kardeşim ama bura. Ama arkadaş olmak istemiyorum ya. Bak vallahi kusura bakma kardeşim. Sabahtan beri. Allah. Bura ama o bura ne yapıyorsun ya? Ben senin yanına geldim diye niye ateş ediyorsun? Vallahi üzüldüm arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok biliyorsunuz. Taktik deniyorum. Hızlı olmam lazım. Şöyle bir dakikalık saygı duruşu. Tamamdır, hadi ben kaçtım. Hemen şurada bir kişi kaldıydı arkadaşlar. Onu da öldürürsek. Nereye kaçtın lan? Oğlum bu da nereye kaçtı lan? Abicim ama saklanarak bir yere varamaz ki ya. Oğlum bütün burada oğlum bir de yumruk vuruyor bak. Bir de yumruk vuruyor. Terbiyesize bak. Ultisini de bekletmiş. Ne oldu? Aldım yine seni. Ha, yine birinci olduk arkadaşlar. <laughs> Tamam tamam, alkışlamanıza gerek yok. Şimdi 5 tane mega kutu açacağız. Nereden bulacağız da biz onları? Önce 3 tane büyük kutumuzu açalım arkadaşlar. Ondan sonra mega kutu için artık birilerine dileneceğiz lan. Şöyle birilerinde olsa da istesek verseler ya, değil mi arkadaşlar? En azından büyük kutularımız varmış. İlk kutumuzu açalım. Boş çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rozetimizi alalım hemen. Yeni rozet. Bizim bütün rozetlerini aldık. İkinci kutumuz geliyor. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Elmas elmastır ver kardeşim. Şu rozeti de açalım. Şu aradakilerim gitsin ya. Savaş topunu da açalım. He he he. Bundan zaten bir şey gelmiyor. Geç kardeşim sen de. Büyük kutumuz geliyor. Aa bunda da varmış. Şundan alalım. Haydi bakalım son kutumuz. Bundan da bir şey çıkmadı la. Oğlum bir iki tane mega kutum var. Başka da bir şeyim yok. 2-3 tane de büyük kutu var ya. <laughs> Bitti ya. Ben şimdi nereden bulacağım kutu? Büyük kutu, mega kutu, mega kutu. Şurada 4 tane var. Hemen koymuşlar. Punk teklifi diyor. Rakçı teklifi. 46 lira. İyi la, ucuzmuş lan, ben bunu alayım. 5 tane mega kutu açacaktık arkadaşlar. Şuradan gidip hemen bir tane mega kutumuz vardı zaten. Şunu açalım bir. Gel bakalım kardeşim. Gel bakalım bundan karakteri çıkarsa açmam. Vallahi açmam. Aha kalan... Yok lan, katlayıcı geldi. Bonus geldiği zaman seviniyorum bir anda da. Ondan sonra aklım başıma geliyor. Evet. 4 tane. <laughs> Alalım lan. 46 lira. Geç 46 lira çok da pahalı değil yani. İyi sayılır. Ödemede başarılı oldu zaten, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, hemen hedefe kilitleniyoruz. 50 tane elmasımız geldi. Çok güzel cepte kardeşim, teşekkür ederim. Altın geldi. Geliyor birinci kutumuz.
Bir bonus yazdı yine ya. Katlayıcı vardı ya oğlum ya. İkinci kutumuzdan bir şeyler çıkacak mı? Haydi bakalım. Çık oğlum. Aha kalan bir yazdı. Lan oğlum Mr. P geldi lan Babi oyunda hesabıma. Abi. Gizemlileri 8 yaptım arkadaşlar. <laughs> Oğlum ya öbür tarafa hesabıma geldiği zaman çok üzülmüştüm. Benim neden Babi oyunda hesabıma gelmedi diye. Çok sevindim lan. Oğlum bir daha bir yazdı. Yok oğlum. Ha Mr. P'nin güç puanı. Oğlum niye heyecan veriyorsun ya alttan alttan? Bak bundan da bir yazdı. <laughs> Oğlum çok heyecanlandım lan, iki tane karakter çıkacak diye. Arkadaşlar Babi oyunda hesabımdan Mr. P çıktı ya la. Vay Edgar'cığım oğlum yine senin sayende çıktı lan herhalde. Neredesin Mr. P? En başa mı koydunuz oğlum? Gel lan gel gel. Allah'ım çok sevindim ya arkadaşlar. Vallahi Babi oyunda hesabına çıkmamıştı. Babi Pro'yu çıkmıştı. Çok üzülüyordum. Ulan şuna bak ya. Ulan Angry Birds oğlum adamsın ya. Kardeşim benim. Kapanışı da seninle yapalım o zaman arkadaşlar. Mr. P için like atmayı, videoyu beğenmeyi, sağdan soldan çıkanları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ben biraz Mr. P ile oynayıp geliyorum hemen.